Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunumuza yeni gelecek olan yeni nihai setlerimiz var. İşte BUZ Diyarı UMP muhabbetleri falan var. Bugün bunları detaylı bir şekilde göreceğiz abi. Bunlara bakıp hızlı bir şekilde güzel bir şekilde gameplay'imize geçeceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım abi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Webcam'de birkaç sıkıntı var. Bunu zaten ben de biliyorum. Hani webcam bir tık bulanık yavaş gibi geliyor olabilir sizlere. Bunun sebebi abi webcam'in kötü olması zaten. Bunu biliyoruz. Bir süre bu webcam'le idare ettikten sonra yeni bir webcam'e geçeceğim. Hızlı bir şekilde şu güzel bir buz diyarını bir görelim abi. Cidden BUZ Diyarı UMP fena güzel. Hani ismi BUZ Diyarı UMP olarak gelmez ama harbiden BUZ Diyarı UMP. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar. Şimdi onu göreceğiz detaylı bir şekilde. Arkadaşlar ekranda görüyorsunuz kardeşim. Böyle bir nihai setimiz var. Yanında efsane bir UMP var yükseltilebilir. Bayağı bayağı iyi. Bak cidden bayağı bayağı iyi yapmışlar. Burada setin oyun içi görünümü net olarak belli değil. Demin videoda gördüğümüz şekilde şu anlık ancak o kadar görebiliyoruz. Burada inişi var, böyle bununla inebiliyoruz güzel bir şekilde. Bu arada nihai set de efsane bir şekilde çok güzel. Zaten videoda gördüğünüz değil mi? Ben yine kapak fotoğrafına koymaya çalışırım. Nihai setimizde böyle bir molotof geliyor. Yanında zaten UMP'yi biliyoruz ve yanında bir çerçeve geliyor. Bir de avatar geliyor abi. Çok çok güzel bu arada nihai set. UMP çok daha güzel. Bakın avatarlığımızda çerçevemiz de bu şekilde. UMP bu şekilde ama oyun içi görünümü belli değil. Bak ölüm mesajını görüyorsunuz. BUZ Diyarı UMP diyoruz kardeşim biz bu işe. Gerçekten bak buz efekti de var abi. Bildiğim BUZ Diyarı UMP'yi getirmişler oyuna. Abi 7 seviyelik bir BUZ Diyarı UMP'miz geliyor. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Bakın efsane güzel yapmışlar. Vuruş efekti dahi zaten buzlu. Final görünümü falan bunlar net belli değil. Bakın ölüm sandığı bu şekilde çok çok iyi. Bak gerçekten çok çok iyi yapmışlar. Yani baya baya bak böyle bunları şekillendirebiliyoruz, süslendirebiliyoruz. Susturucu musturucuyu muhtemelen zaten herkes alır diye düşünüyorum. Çünkü susturucuyu zaten UMP'de kullanıyoruz. Susturucuyla ayrı bir güzel duruyor. Çok daha iyi duruyor. 6x'ine kadar uzatılmış şarjörüne kadar, buradan detaylarına kadar, böyle eklentilerine kadar dikey tutamak veya dikiz hepsini takabiliyoruz. Yani çok güzel. Harbiden çok iyi olmuş. Bayağı iyi olmuş. Zaten arabalarımız oyuna geldi. Oyun üzerinden de inceleyebilirsiniz. 7 tane efsane arabalar var. Cidden arabalar çok çok iyi. Özellikle şu en üstteki, en baştaki mavi olan çok çok iyi olmuş. Bunları güzel bir şekilde oyuna girip inceleyebilirsiniz. Artık paranız varsa da basıp alırsınız abicim. Bizde yok. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Abi hızlı bir şekilde uzatmadan buradaki serüvenimizi, işimizi bitirdik. Güzel bir şekilde gameplay'imize, maçımıza geçeceğiz. Videomuzu sonuna kadar izleyip cidden destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip bir like atıp bir yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Bu şekilde bir YouTube bize önerilenlere çıkartıyor diyorum abi. Hızlı bir şekilde gameplay'imize geçiyoruz. Tek köşeye yapmaları çok saçma olmuş. Normalde gelen her modları ya bu köşeye oluyordu, bir de şu köşeye yapıyorlardı. Yani bunu tek bölgeye yapmaları aşırı gerizekalıcı olmuş ama PUBG Mobile tabii ki de bir tarafı böyle bir mal olan bir şeyler illaki yapıyor.
Geri zekalı.
Bunu biliyoruz. Bu seferlik böyle olmuş. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Baya baya yine adam geldi. Herkes arkadaşını aldı geldi kardeşim.
Benim kimsem yok, tamam mı?
Ver abi bana bir şeyler. Ver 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 ver.
Oğlum canım yok. Kit yok mu lan? Şaka gibi, şuna bak. Canım bir lan. Tamam aldım. Şu canı bastım hemen, bekle bekle, sakin sakin, stres yok.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Lan o. Kardeşim. Lan bombayı yanlış attık. Of çok iyi. Bir anda beynine oturdu adam bomba. S12K çok iyi oturdu adama. Tamam bunu aldık. Kaç kişi var? Ne oluyor oğlum ya? Çok saçma kasıyor bir de kalabalık yani abi. Cidden kalabalık. Şurada bir canımı toplamam lazım hızlıca. Vurduğum bot. Aha biri geliyor. Bu gerçek mesela bak. Ya Berke ananı mı seveyim bak. Beni vuranın ismi neydi lan? O çocuğun ismi neydi? Berke miydi? Berke mi ne? Ya kanka arkada ne arıyorsun ya? Bot gibi gitmiş oraya atlamış, arkadan gelip vuruyor. Oynayacağın oyuna sokayım sen.
Senin yapacağın işin ben.
Bak 7 kill vardı. Oradan bir 15 kill'le çıkardık. Çok çok iyi olurdu bizim için be. Harbiden oynayacağın oyuna sokayım kardeşim. Tamam bu bottu, bunu aldık. Oğlum bunlar ne yapıyor? Ananı. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Rabia mısın? Rabba mısın? Nesin oğlum sen? Bunlar nasıl isimler? Bunlar buraya ne ara geldi? Ben hiçbir şey anlamıyorum kardeşim ya. Selamünaleyküm diyerekten Tokyo'ya geldik ve bana sıkıyorlar. Oğlum siz kime bulaştığınızın farkında mısınız lan ha? Nereden sıktı o adam bana? Aa bir dakika be. Lan kilim çalındı. Şu salak kilimi çaldı be. Öf.
Dur, o botla uğraşmayacağım hiç. Tamam, onu da çektim. Abi şu önümdeki binayı almam lazım. Benim yerim sıkıntı. Arkadan yandan sağdan soldan gelirler vururlar. Artık ölmek istemiyorum moruk. Geliyorum. Geliyorum, bekle lan. Efsane bir Lonely Wolf bombası yiyeceksin şimdi ağzının içine bak. Hazır mısın? Ben olsam buna hazır olmazdım abi. Bam. Şuna hazır mısın kardeş? Yat lan aşağı yat. Yat aşağı. Bunun arkadaşlar gelecek şimdi. Benim kimsem yok. Aha, beni vuran Berke mi? Burada burada. Sen beni arkalayan Berke'sin ama senin içinden geçtim Berke, bekle. Bunu da aldık. Bunun arkadaşı da var. Ne oldu lan mal Berke? Demin beni vurdun, adam olacaksın Berkeciğim, tamam mı? Adam olacaksın. Tamam, bu bot daha 20 kill. Daha 22 kişi var abi. Halledeceğiz. Sakin. Rahat olun abi. Önüme drop atıyor. Hemen ona gidilir mi? Gidilir aslında. Bir AVM, AMR falan çeksek güzel olur da. Oyun sonuna bot kalma muhabbeti ne zaman gidecek? Benim ligim Touch 4 bu arada. Tam Touch 4'te çok çok iyi değil ama çok kötü de değil abi. Şu oyun sonuna bot kalma muhabbeti artık ne zaman yok olacak? Ben delireceğim anasını satayım. Bu arada drop denize düşmüş. Ona gitmek aptallık olur kardeşim. Gerek yok. Şu küçük alanda 22 kişi var. Bu alana 22 kişi fazla bu arada. Yani sona bot kaldıysa en az zaten bir 7-8 tanesi oyun sonu alana düşer de. Sıkıntı yine yani bu alana kalan kişi sayısı. Ufak bir kastı birileri olabilir burada bir yerde. Aha, Berke yaşıyor lan. Ulan Berke. Ulan Berke. Berke hayatta. Berke beni vurdu. Ben Berke'yi vurdum. 1-1. Şu an bakalım neler olacak arkadaşlar. Berke vs Lonely Wolf diyoruz abi. Bakalım bu vs sonucunu kim kazanacak? Erangel'in sahibi kim olacak? Bakacağız. Groza'yı almayacağım. Gerek yok. Nereye gitti o? Aha, gördüm seni. Gördüm seni, gördüm seni. Beynini alırlar Muhammed Ali.
Aha. Onu aldım. Lan! Senin var ya gelmişini geçmişini sikeceğim, bekle. Sabırsız bir Wolf ile karşı karşıya olan Berke kardeşimizin eline vereceğiz. Sana kızgınlığım hala geçmedi Berke, gel gel. Ne bakıyorsun oğlum, kurabiye var, simit var yani, sen anlamadım seni Berke. Güzel de hasar verdi ha. Alanı öldü, delireceğim. Seni boşa mı bekledim ben 2 saattir kanka ya. Arkadaşlar 24 kille 3864 hasarla çok güzel bir oyun oldu abi gerçekten. Buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum abi. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.